Tam bağımsız Türkiye, vazgeçer miyiz senden?
Tüm Türkiye'de heyecan uyandıran Teknofest'imize ev sahipliği yapacak olmak bizler için, Kahramanmaraş için, Türkoğlu'muz için de çok mutluluk verici. on dokuz ve yirmi üç Eylül tarihleri arasında uluslararası ve liseler arası insansız hava araçları yarışları burada, bu mekanda, Kahramanmaraş'ımızda, Türkoğlu ilçemizde gerçekleşecek. TEKNOFEST kuşağını Kahramanmaraş'ta, gençlerimizi Kahramanmaraş'ta ağırlamak için sabırsızlanıyoruz açıkçası. İnşallah burayı çok sayıda genç kardeşimizin ziyaret edeceğini umut ediyoruz. Onların buradaki bu teknolojik gelişmeleri yerinde izleyeceğini biliyoruz ve şehirde bunun bir heyecan uyandıracağını bugünden görmüş oluyoruz. Daha nice TEKNOFEST organizasyonlarını şehrimizde yapmayı isteriz. İnşallah bu da onlar için bir başlangıç olmuş olur. Ben tüm hemşerilerimizi on dokuz yirmi üç Eylül tarihleri arasında bu heyecanı yaşamaya, Türkoğlu Demiryolları Lojistik Merkezimizde bu heyecanı yaşamaya bekliyoruz.